Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube'a eklenmesi gereken, bence kesinlikle eklenmesi gereken üç tane arkadaşlar üç tane e, şey göstereceğim. E, özellik göstereceğim. Bu üç özellik bence YouTube'a gelmeli. E, like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, hadi bakalım hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci özelliğimize söylüyorum. Mesela birisi bana abone olmuş. Yeni abone Resul Kaya. Biliyorsunuz ki bazen de abonelikler bizden çıkıyorlar. Ama abone abone olduklarında bize bildirim geliyor. Yeni abone Resul Kaya diye. Ama abonelikten çıktıklarında da bildirim gelse güzel olmaz mı arkadaşlar ya? Bence abonelikten çıktıklarında da e, bize bildirim gelsin. E, abone abonelikten çıktı Resul Kaya diye mesela işte böyle bir bildirim gelmesi lazım arkadaşlar. Sizce lazım değil mi? Abonelikten çıktı Resul Kaya, böyle bildirim gelmesi lazım. Bazı, mesela bazen ben bunu çok yaşıyorum. Abonelikten çıkıyorlar ama kim olduğunu göremiyorum yani. Şimdi diğer bir özelliğimize geçelim arkadaşlar hızlıca. Ee, bu arada bu özellik sizce gelmeli mi arkadaşlar? Bu özellik sizce gelmeli mi? Onu, onu da lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi bu eklenmesi gereken şeyi gösterebilmek için arkadaşımın kanalına geldim. Hemen şurada yorumlara ben yorum yapmıştım. Ha, şurada benim yorumum var. Arkadaşlar şimdi ben mesela kendi yorumumu like atınca bir like yazıyor ya. Ama mesela şöyle işte. Şimdi bana burada arkadaşım maden kaz buradaymış. Bak ben ona beğeni şurada şuraya basarsam arkadaşlar. Hemen göstereyim okla. Şuraya basarsam ne oluyor? Ben basamadım. Ha, o, o ele basarsam iki beğeni oluyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Şuna bakın, şuna. Şu ele basarsa bir yazmıyor. Sadece beğenmedin anlamında bir şey çıkıyor. Boyanıyor böyle. Hmm, bence burada da bir, bir beğenmeme gelmesi lazım abi. Böyle mesela beğenmiyorum ama bir çıkmıyor. Baksanıza bir çıkmıyor. Bence burada beğen, yorumu beğenmeyenlerin de sarısı çıkması lazım. Mesela beğendim, bu yorumu iki kişi beğenmiş. Ama yorumu beğenmeyenlerin de sayısı çıkması lazım bence arkadaşlar. Bu özellikle sizi, sizce kesinlikle gelsin mi? Burada yorumları lütfen ama lütfen yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, son bir eklenmesi gereken şeye geldik arkadaşlar. Ee, yine arkadaşımın kanalının bir videosundayım. İki gün önce atmış. Ee, Tilki ve Panda.
Ha, bu ne la? Link koymuş buraya. Oyunun linkini koymuş. Her neyse. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar. Lan sanki video video videoya başladım ya, tövbe tövbe. Ayağım ağzım lan <laughs> ağzım karıştı, dilim dönmedi, neyse. Evet arkadaşlar. Hani mesela bazı kanallar var. Videoyu paylaşabilir misiniz falan diyor. Hmm. Mesela ben videoyu paylaştım. Hani beğenenlerin sayısı var. Mesela ben bu videoyu beğenmedim. Bakın iki like bir dislike var yani. iki kişi beğenmiş, bir kişi beğenmemiş. Bunların sayısını gösteriyor ya arkadaşlar. Ee, paylaşanların da sayısını gösterebilir belki YouTube. Öyle değil mi? Paylaşan, bu videoyu paylaşanların da sayısını YouTube bize gösterebilir yani. Niye göstermesin? YouTube ama bu girdiğim dediğim üç özellik gelirse çok güzel olur ha. Vallahi çok güzel olur. Mesela bu videoyu bu videoyu paylaştın ya mesela. Burada bir paylaşanlar oluyor. Hani burada nasıl like like atanların sayısı varsa burada paylaşanların sayısı olabilir arkadaşlar. Niye yani niye gel niye gelsin? Ah! Dilim dönmüyor. Dilim bak dön. He tamam. E o zaman videonun sonuna mı gelsek? Bir dakika ya. Ha evet arkadaşlar. Bir detay daha buldum. üç üç şey az olur diye, video az az olur diye. Ha şimdi birden aklıma videoyu durdurunca bir tane şey daha geldi. Bir tane eklenmesi gereken şey geldi yine. Şimdi bunun için bir tane e, kendi videoma bir yorum atmam lazım. Bu arada arkadaşlar videolarımı izleyin ha. Like atın. Like atın. Ben o kadar emek veriyorum. Şey yapıyorum. Gezegenlerin seslerini yapmışım burada. Ya neyse, reklam yapmıyorum. Reklam yapmayacağım. Şimdi en son attığım bir videoya bakıyoruz. Evet, ben like attım kendi videoma. İyi lan. Al, like'ı çektim. Gerçekten kendi videomun like'ını çektim ha. Bazı videolarıma kendim like atıyorum ama bazılarını gerçekten atmıyorum. Şimdi mesela hani kendi yorumunuzu sabitleyebilirsiniz ya mesela. Mesela ben kendi videoma kendim şey yaptım ya. Bakın burada zaten görüyorsunuz. Böyle e, ismin etrafında böyle gri bir şey, alan oldu. Hani kendi yorumunda da sabitleyebiliyorum. En üstte oluyor. Hiç böyle aşağı gitmiyor ya. Al, kendi yorumuma ben kalp attım. Bakın. Evet. Ben şimdi yazdım ya, sabitledim. Şimdi eğer ki ben sekiz yedi altı beş yazarsam, e, orada sabitlemeye çalışırsam Bak burada diyor ki zaten biz zaten sabitlenmiş yorum, bir yorum var. Bu yorum onun yerine geçecek diyor. Ve bakın o yorum kayboldu. Az önce sabitlediğim yorum kayboldu. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bence bu, bu özellik gelmeli. Birden fazla yorum sabitleyebilmek bence gelmeli arkadaşlar. Şurada silelim şimdi, rezil oluruz. Arkadaşlar bence birden fazla yorum sabitleme özelliği gelmeli. Sizce de gelmeli mi? Mesela şimdi sen seni sildim. Birden fazla yorum sabitleme gelmeli bence arkadaşlar. Bir de özellik olarak. İşte bu yani hmm, e, aklıma başka e, YouTube'a gelebilecek özellik gelmiyor. Düşüneyim. Evet arkadaşlar, aklıma bir şey geldi, daha geldi. Ama bu çok ama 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 çok saçma. Ama yine de söyleyesim geldi. Belki YouTube getirebilir. Herhangi bir video gezegenleri seslenmek kendi videoma. İşte bu videoya da like atmışım Allah'ım. Ben niye kendi videoma like atıyorum? Yürü git lan. Ha evet arkadaşlar. Şimdi hani beğenmek ve dislike var ya videolarda. Şöyle bir şey gelebilir mi? Böyle hani bazı uygulamalarda olur. Ee, şey. Şey ne diyeyim? Bazı uygulamalarda oluyor. Lan. Lan an, lan oğlum.
Arkadaşlar yayınımızı açıp yukarıya
Bir dakika, her şey karıştı. Bak.
Mikail. Ezberleyeceğim arkadaşlar.
Şimdi şey arkadaşlar ha. Şimdi şey olabilir. Böyle bir tane buton olabilir. Hani şu üç beğenme ve beğenmeme butonu var ya. Bir tane de orta derece. Yani eh butonu olabilir mi sizce? Evet biliyorum çok saçma. Böyle böyle bir tane eh yani videoyu tam olarak beğendim. yüzde elli beğendim, yüzde elli beğenmedim gibi bir şey arkadaşlar. Yani işte yani işte anladınız siz böyle. Orta derece işte işte. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzu bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman lan Allah Allah oy oy ah sakın sesi ah, hoşçakalın, bay bay.